Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bir sabah uyandığınızı ve evinizdeki tüm cihazların kendi kendine karar verebildiğini hayal edin. Kahve makineniz siz yataktan kalktığınız anda tam sevdiğiniz sertlikte kahvenizi hazırlamaya başlıyor. Perdeleriniz güneşin en doğru açıyla odaya girmesi için kendini ayarlıyor. Robot süpürgeniz siz duştayken sessizce evi temizleyip şarj istasyonuna dönüyor. Kulağa bilim kurgu filmi gibi mi geliyor? Aslında bu geleceğin kapısını aralayan kişiler aramızda yaşıyor. Peki kim bu sihirbazlar? İşte bu kişiler otonom sistemler tasarımcıları. Peki otonom sistem tam olarak ne demek? Gelin bunu 10 yaşındaki bir çocuğun bile anlayacağı şekilde anlatalım. Bir robot düşünün. Bu robotun dünyayı görmesi için kameraları, yani gözleri var. Sesleri duymak için mikrofonları, yani kulakları var. Dokunmayı hissetmek için sensörleri var. Bütün bu bilgileri işlediği, düşündüğü ve karar verdiği bir bilgisayarı, yani bir beyni var. Ve son olarak verdiği kararları uygulamak için tekerlekleri, kolları, yani refleksleri ve kasları var. İşte otonom sistem, tıpkı bir canlı gibi çevresini algılayan, düşünen ve kendi başına hareket eden bir makine demektir. Hiç kendi kendine giden bir arabanın içinde olduğunuzu hayal ettiniz mi? Direksiyonda kimse yok ama araba şeritleri kusursuzca takip ediyor, kırmızı ışıkta duruyor, önüne aniden çıkan bir yayaya yol veriyor. Peki araba bunu nasıl biliyor? Etrafındaki onlarca sensör sayesinde saniyede binlerce küçük karar veriyor. İşte bu kararları almasını sağlayan o karmaşık mantığı tasarlayan kişi bir otonom sistemler tasarımcısı. O, arabaya sanki yılların tecrübeli şoförüymüş gibi davranmayı öğretiyor. Ya da evinizdeki o minik, yuvarlak kahraman, robot süpürge. O küçücük alet evin haritasını nasıl çıkarıyor? Hangi koltuğun altına girip hangisinden uzak durması gerektiğini nereden anlıyor? Şarjı biterken yuvasını nasıl buluyor? Tüm bu akıllı davranışların arkasında otonom sistem tasarımcısının yazdığı algoritmalar var. Tasarımcı süpürgeye adeta bir hafıza ve yön bulma duygusu kazandırıyor. Bir düşünün, iyi tasarlanmış bir otonom sistem insan hatasını %90'a kadar azaltabiliyor. Bu inanılmaz bir oran. Amazon gibi devasa şirketlerin depolarını hiç gördünüz mü? Milyonlarca ürünün olduğu futbol sahaları büyüklüğündeki bu yerlerde insanlar oradan oraya koşturmuyor. Yüzlerce, hatta binlerce küçük robot raf sistemleri arasında vızır vızır dolaşıyor. Doğru ürünü buluyor, alıyor ve paketleme alanına getiriyor. Peki bu robotlar birbirine çarpmadan nasıl çalışıyor? Hangi ürünü alacaklarını nasıl biliyorlar? İşte bu kaosu mükemmel bir uyuma dönüştüren orkestra şefi de yine otonom sistemler tasarımcısıdır.
Peki bu tasarımcılar tam olarak ne yapar? Sürekli sihirli kodlar mı yazarlar? Aslında işleri çok daha katmanlı ve heyecan verici. İlk adım robotun gözünü, kulağını seçmektir. Yani sensör seçimi. Tıpkı bir fotoğrafçının doğru lensi seçmesi gibi tasarımcı da sistemin dünyayı en iyi şekilde algılaması için doğru sensörleri seçer. Kameralar, radarlar, lazer tarayıcılar, her birinin farklı bir süper gücü var. Sonra bu sensörlerden gelen tüm bilgileri toplamak var. Buna veri toplama diyoruz. Bunu robotun tuttuğu bir hafıza defteri gibi düşünebilirsiniz. Robot, çevresinden topladığı her görüntüyü, her sesi bu deftere yazar. Tasarımcının görevi bu defterin doğru ve anlamlı bilgilerle dolmasını sağlamaktır. Çünkü yanlış bilgi, yanlış karar demektir. İşte şimdi en can alıcı kısma geldik, algoritma tasarımı. Bu, robotun beynini yani mantığını oluşturmaktır. Toplanan verilerle ne yapacağına karar verdiği yer burası. Önümde kırmızı bir ışık var. O zaman durmalıyım. Pil seviyem %10'un altına düştü. Şarj istasyonuna dönmeliyim. Bu raftaki ürün, sipariş listemdeki ürünle eşleşiyor. O zaman bunu almalıyım. Bu kararların hepsini veren mantık zincirini, yani algoritmaları tasarımcılar oluşturur. Peki bir makine daha önce hiç görmediği bir durumla karşılaşınca ne yapar? İşte iyi bir tasarımcı makineye öngörülemeyen durumlarla başa çıkma yeteneği de kazandırır. Ve son olarak en eğlenceli kısımlardan biri test ve hata ayıklama. Bunu bir çocuğa bisiklete binmeyi öğretmeye benzetebiliriz. İlk başta çocuğun dengede durmasına yardım edersiniz, düşmemesi için arkasından tutarsınız. Bazen düşer, dizini kanatır ama tekrar dener. Otonom sistemler de böyledir. Tasarımcı sistemi sanal ortamlarda veya güvenli alanlarda defalarca test eder. Sistem hatalar yapar, beklenmedik davranışlar sergiler. Tasarımcı bu hataları bir bir ayıklar. Tıpkı bisiklete binmeyi öğrenen çocuğun her denemede daha iyi olması gibi sistemi de her testte daha akıllı ve güvenilir hale getirir. Şaşırtıcı bir bilgi vereyim mi? Gelişmiş bir otonom sürüş sistemi bir saniye içinde insan beyninin bir günde işlediğinden daha fazla veri işleyebilir. Evet, yanlış duymadınız. Saniyede binlerce, milyonlarca olasılığı hesaplayarak en doğru kararı vermeye çalışır. Bu, insan algısının çok ötesinde bir hız. Bu mesleğin geleceği neden bu kadar parlak? Çünkü otonom sistemler artık sadece arabalar veya süpürgelerle sınırlı değil. Tarımda toprağı analiz edip tam olarak doğru miktarda su ve gübre veren otonom traktörler düşünün. Sağlık sektöründe bir cerrahın elinden daha hassas hareketlerle ameliyat yapan robotik kollar hayal edin. Ya da afet bölgelerine insan hayatını riske atmadan yardım malzemesi taşıyan otonom dronlar.
Bu teknoloji dokunduğu her sektörü kökten değiştirme potansiyeline sahip. Ya siz bir otonom sistem tasarlasaydınız, hangi sorunu çözmek için kullanırdınız? Peki, bu heyecan verici dünyaya adım atmak isteyen biri ne yapmalı? Gözünüz korkmasın, yol haritası aslında çok basit. İlk olarak matematik ve fizik temellerinizi sağlamlaştırın. Çünkü bu sistemlerin dili matematiktir. Ardından Python gibi bir programlama dilini öğrenmeye başlayın. İnternette bunun için sayısız ücretsiz kaynak var. Sonrasında robotik ve yapay zeka konularına merak salın. Çevrimiçi kurslarla, YouTube videolarıyla temel kavramları öğrenebilirsiniz. Hatta basit robot kitleri alıp kendi küçük otonom sisteminizi yapmaya çalışabilirsiniz. Unutmayın, her büyük yolculuk küçük bir adımla başlar. Gelecek, kendi kendine öğrenen, karar veren ve hareket eden makinelerin dünyası olacak. Bu dünyayı şekillendirenler ise hayal gücünü kodlara, sensörlere ve algoritmalara dönüştüren otonom sistemler tasarımcıları olacak. Onlar sadece bir makineye görev öğretmiyorlar. Aynı zamanda daha verimli, daha güvenli ve daha kolay bir geleceğin mimarlığını yapıyorlar. Belki de birkaç yıl sonra bir şehrin tüm trafiğini akıllıca yöneten otonom sistemi tasarlayan kişi siz olursunuz. Ya da belki de okyanusların derinliklerindeki kirliliği temizleyen bir robot sürüsünü yöneten beyni siz geliştirirsiniz. Hatta belki de yaşlılara ve hastalara evlerinde yardımcı olan o sevimli robotun yaratıcısı siz olursunuz. Sınır sadece hayal gücünüz. Bu yolculuk ilginizi çektiyse ve geleceği şekillendiren teknolojiler hakkında daha fazla şey öğrenmek isterseniz kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.